Herkese merhaba değerli dostlar. Kardemir ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas değerlendirmesi yapacağız. Hisse çok önemli bir noktanın hemen altında. Şu an geçtiğimiz haftaki o çalkalanmadan sonra biliyorsunuz en çok Viop'ta ne bileyim hisse senetlerinin açığa satış işlemlerinde en çok Kardemir gibi sanayi kuruluşları ve bankacılık hisse senetleri daha çok tercih ediliyor. Bu yüzden derinliği yüksek hisse senetlerinin de piyasa dönmeden önce, yani Astor halka arzından dönen nakitin piyasaya girmeden önce yeniden piyasanın toparlanması lazımdı. Çünkü açığa satılan notların da yerine konması için diğer taraftan hisse senedinde pozisyon açmak isteyen açıkçıların da hızlıca toparlaması lazımdı piyasayı. Perşembe günü itibariyle de hisselerde ve piyasalarda önemli toparlanmalar söz konusu. Ama bu tip hisse senetlerinde toparlanmanın daha farklı bir şekilde ön planda olduğunu görmek mümkün. İşte bunun sebebi de bu yüzden. Şimdi isterseniz şöyle kısaca değerlendirmek gerekirse 17.60 bizim için stop loss bölgesi ki bu bölge geçtiğimiz haftadaki düşüşte dahi aşağı yönde geçilmedi. Ve buradan güzel bir tepki gelmekle birlikte artık bu iğne atma olayında, kısa süreli aşağı doğru iğne atma olayında piyasa yukarı doğru döndüğünde hisse senedinin çok daha hızlı bir şekilde yerine geldiğini gördük. Yani hisse senedi artık 20-40 bölgesini yukarı yönde aşma ihtimalinin en yüksek olduğu haftaya girmiş bulunmaktayız. Bu yüzden bu bölgenin üstüne geçtiğinde, 20-40'ı geçtiğinde çok önemli bir blok açılacak önünde. İlk etapta 23 bölgesine kadar hisse senedinde çok önemli bir direnç olmamakla birlikte akabinde hisse senedinde ta 26-27 bölgesine kadar hisse senedinin hızlı bir blok gerçekleştirme ihtimali söz konusu olacak gibi gözüküyor. Hisse senedinin takasına baktığımızda ise kimler aldı kimler sattı diye şöyle göstereyim isterseniz. Bugün gerçekleşen işlemlerle beraber, yani şöyle isterseniz dönelim ayın 17'sinde bugün şu an şu dakikalarda gerçekleşen işlemlerde Bank of America yaklaşık 14 milyon lot artıda. Bu ciddi bir oran. Şimdi hisse senedinde bu 14 milyon lotluk blok girişin, bakın etrafındaki satıcılara ve alıcılara bakın tek başına. Bu hisse senedi ayın 5'inden beri o büyük dalgalanma içerisinde gördüğünüz gibi pozisyon farkı olarak HSBC'de yabancı işlemlerin yoğun olarak yapıldığı bir kurum. Akbank, düzeltiyorum, ünlü yatırım hesapları da aynı şekilde Bank of ve HSBC'nin yüklü alımları var. Yani hisse senedi aşağıdan düştüğü zaman hızlı bir toparlanma olmuş. Yani hisse senedinin düşerken yatırımcıların satışlarının karşılandığını ve bu yüzden hisse senedini tekrar yatırımcılar ikna olduktan sonra piyasanın yükselişine geri döndüklerinde daha yukarıdan maliyetlenmelerini sağlamak için hızlı bir toparlanma söz konusu olmuş. Yani hisse senedimize trend varlığının yükselerek artmasını, 20-40 bölgesi normalde geçildikten sonra bu hisse senedinin tercih edilmesi lazım ama ben hisse senedinin tercihini bu seviyelerden, yani 19,5 seviyelerinden yukarı yönde hızlı bir trend varlığını 20-40 ve akabinde daha sonrasında 27 bölgesine kadar sürdürmesini bekliyor olacağım önümüzdeki birkaç ay içerisinde. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.